Çalışılması sonucunda çalışılabilir durumda olduğu, görüntülerin olduğu için çalışılabilir durumda olduğu ve evet geldi.
Şimdi kim bu? Bize önce onu söyleyin.
Bu Enes.
Evet.
Biz başından beri hep Enes'le ilgili senaryomuz var.
Senin özellikle.
Senaryomuzun içinde bana göre hep Enes olduğu, benim senaryomda Enes'i ben görüyorum.
İlk kez bu görüntüleri şu an Neler Oluyor Hayatta da izliyor izleyicilerimiz.
Tabii, tabii. Şimdi biz bu görüntüleri gördüğümüzde benim zaten dikkatimi çekmişti. Ama kimse dillendirmediği için bu konuyu hep bir merak uyandı ve ben bunu kendi çapımda çalıştım ve bir sürü diş hekimliğindeki hocalarla görüştüm. Eski adli tıpın diş hekimleriyle de görüştüm. Şu izlerin, şu altta oluşan izlerin
Evet.
4 tanesi alt dişleri gösteren diş izleri olduğunu tespit ettim.
Akıl almaz.
Bu diş izi mi?
Tabii.
Akıl almaz.
Evet.
Bunun bir geniş açısı daha var. Eğer istersen o da gelebilir.
Bak orada daha iyi görüyorum. Burada ekran büyüdü.
Heh.
Heh.
Şimdi bak.
Şimdi şu üsttekinin tırnak izi olduğu ama alttakilerin, şunların alt çene
Bu dursun.
Evet.
dişleri olduğu, üstten yakalamak suretiyle bunun da nasıl yakalandığını size burayı nasıl ısırdığını sizin üzerinizde tekrar göstermek.
Olur olur.
Savaş Hocam, bunlar öncelikle şunu diyelim. Bu Enes'in fotoğrafı.
Evet.
Bunlar diş izi, diş izi
Evet. Diş izleri adli tıpta mevcut.
Evet.
Artık silinmiş olması falan hiç önemli değil. Adli tıpta var.
önemli değil. Bunu siz birinci derecede uzmanından aldınız, onu izah edeceksiniz.
Tabii.
Bu kaç gün sonra?
Bir kişiden değil. Bu 5. gün.
Beşinci gün diş izi
Morluğun da sebebi de bu.
olduğunu Savaş Bey bunu tasdik ettirmiş.
Evet.
30 yıllık bir cinayet amiri olarak tasdik ettirmiş. Bu işin uzmanından onu da ilerleyen dakikalarda söyleyecek. Bu çok önemli. Isırık. Bir de gözaltı nasıl ısırılır onu ben merak ediyorum.
Evet, onu anlatacağım.
Biz şundan nasıl eminiz? Çok özür dilerim. Çubuğunuzu bir alabilir miyim?
Buyurun.
Biz bunun hep morluk diye konuştuk ya bugüne kadar.
Hayır.
Hani amcamı acaba dövdü dedik bilmem.
Evet.
Bunun diş izi olduğundan nasıl bu kadar eminiz?
Şimdi tabii ben diş hekimi değilim yani.
Hı hı.
Ben de uzman bir kişiye de sormadım.
Uzmanına sordunuz. Evet.
Yani bilim adamları bu işe çok eğil vermiş, çapada diş hekimi, profesör olmuş insanlarla da gittim konuştum. Tek bir kişiyle bilgilendirmedim. Hepsinin söylediği aynı şey. Ve bana şunu söylüyorlar, işte adli tıpçılarla da bunu konuş. Ben eski adli tıpçılarla da konuştum. Diş hekimi olan adli tıpçılarla.
Teyidin teyidi yani.
Teyidin teyidini de yaptırdım. Dediler ki bunlar hareketli diş izi. Isırma anında hareket, boğuşma var ya, hani hep boğuşmadan bahsediyoruz.
Evet.
Boğuşma esnasında bu bölgeyi yakalamış.
Allah Allah.
Tabii bu bölge. Zaten burayı ısıramazsınız. Alt dişi alamazsınız burada ama burayı alırsınız. Şimdi onu nasıl yaptığını
Peki kafamızda şöyle bir soru var. Siz bugüne kadar hep daha önce de yine benim üzerimde bu olayı göstermiştiniz. Hep bize anlattığınız şuydu. Yani o refleksle bu tarafa döndü, kolunu ısırdı ama şimdi burası nasıl ısırılır diye koca bir sorumuz var önümüzde.
onu anlatacağım şimdi. Onu bu tür ısırmaların hep
Ama bak,
Gösterebilirsiniz isterseniz.
aynı şekilde olduğunu anlatıyorlar.
Ha.
ama şunu altını çizeyim.
Geçeyim ben. Hı.
Siz
Bakın.
Hı hı.
Enes'in ısırıkla alakalı bir sıkıntısı var. Kolunda vardı zaten. Milli ısırık.
ama burayı ısıramıyoruz.
İşte hayır, onu biliyoruz. Onu da mahkemede gösterememişti. Şimdi Savaş Bey diyor ki Enes'te ikinci bir ısırık göz altında var, tespit ettik diyor.
Tabii.
Bu
Aksini iddia eden varsa konuşabiliriz. Yani ben
işte nereden ettiniz, ben onu merak ediyorum.
Bir canlandıralım mı bu bilgiden yola çıkarak?
Ben bilmiyorum, neyse ben karışmıyorum.
şimdi şeyi de söyleyeyim önce. Bu ısırma eylemi gerçekleştikten sonra diyor bir günde 6 gün arasında göz morarır ve daha sonra açık kahverengiye dönüşür. Bu ısırmanın etkisiyle olur diyor.
O morluk konusu da o muymuş?
Yumruğun etkisi yok. He?
Hani bir morluk konusu vardı.
Evet o.
Herkes diyordu ki Enes'in göz altları niye mor?
Bir günde 6 gün arasında devam eder.
Enes de savunmasında ben mısır tarlasından geçerken benim suratım mısır koçanlarına çarptığı için gözüm mor diyordu.
Evet. Evet.
Fakat adli tıp uzmanlarından sizin aldığınız bunun ısırık olmasına bağlı olarak olacağını da teyit ettiniz.
Teyit ettik.
Oh oh.
Kesinlikle diyor ısırmadan dolayı kaynaklanıyor. Yalnız üsttekini karıştırmasınlar.
Merak ediyorum.
Üstteki tırmık.
Tamam.
Tırmalanma.
Şu ama alttaki kesinlikle diş izi.
Şimdi bunu nasıl yapıyor?
Peki olayın nasıl olduğunu da bize gösterir.
Anlatayım size şimdi. Bu var ya, şimdi en önemlisi de Hakan Bey. Bu görüntü var.
Tabii tabii.
Elimizde bu çalışılmış. Yani bu bölgeleri almışlar. Şu an elimizde görüntüsü var. Çok somut ve çalışılacak. Hatta diyor ki bana benim konuştuğum bilirkişi şeye gerek yok diyor. Yani Narin'in normal diyor fotoğraflarındaki diş izleriyle bile oturtturabilirim.
Oradan bile ben kanaat getirebilirim. O kadar ne? Savaş Hocam, bunun ilk günü var mı fotoğrafı? İlk günü.
Var.
İşte o yine bakın bu kaçıncı gün?
Adli tıpta. Üçüncü günde adli tıpta var bu.
Bu kaçıncı gün?
Bu herhalde beşinci gün.
5-6 olabilir.
Bakın buradan tespit ediliyor, düşünün. Bu altıncı gün.
Çünkü
Savaş Bey diyor ki ikinci günün fotoğrafları da var.
tabii oranın Diyarbakır çekiyor çünkü sonra buraya gönderiyorlar.
O zaman da orada. Eyvallah.
2 günde buraya geliyor.
3 ila 6 gün olduğunu arkadaşlarım teyit ediyor bu fotoğrafın.
Tabii. Tabii.
Şimdi izleyici şunu merak ediyor. Yani olay nasıl olmuş olabilir ki buraya bir ısırık söz konusu olsun?
Şimdi onu da söyleyeyim. Önce şunu anlatayım. Bu tür ısırmaların, bilirkişi bana diyor ki bu tür ısırmaların %90'ı bu şekilde gelişir. Yani
Tecrübe etmiş.